Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere genel piyasa hakkında alabileceğiniz coinler, al sat düşüşlerden bile kar edebileceğiniz otomatik destek direnç belirleyen al sat stratejisinden bahsedeceğim arkadaşlar. İsterseniz çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar Solana ve AVAX mükemmel seviyelerde. Ben AVAX'ı şu seviyelerden arkadaşlar, yani yirmi dokuz seviyelerinden alım yaptım. Solana ise şu seviyelerden kırk altı dolar seviyelerinden bir miktar alım yaptım. İsterseniz kendi bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söylemeyi unutmayın. Bana göre hiçbir şekilde bütçenizi yönetmeyin. Ben sadece size yaptığım şeyleri söylüyorum ve ya kullandığım stratejileri paylaşıyorum arkadaşlar. Uzatmadan videoya geçelim. Ben bugünkü videoyu AVAX U S D T üzerinden on beş dakikalık grafikte yapacağım arkadaşlar. Öncelikle her zamanki gibi mumlarımızı Heiken Ashi yapıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Heiken Ashi mumlarını tıklıyoruz. Ondan sonra göstergeler, metrikler ve stratejiler kısmına gelip buraya arkadaşlar ilk önce Trend Direction Helper arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Aynı şekilde Daveat diye birisi eklemiş. sekiz bin sekiz yüz elli dört kişi arkadaşlar. Ben yani çok uzun olduğu için arkadaşlar yazmak istemiyorum. Direkt favoriler kısmında var. Buna bir kez tıkladım. Geldi zaten hemen arkadaşlar buraya. İkinci olarak buraya stokastik arayasımızı, R S I'mizi ekliyoruz arkadaşlar. Buna bir kez sol tıklayıp bırakıyoruz. Ve arkadaşlar ikinci, üçüncü olarak da buradan size göstereceğim şimdi. Ee, C M Stochastic Multi Time Frame. Bunu bir kez tıklıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu bu şekilde geldikten sonra arkadaşlar tek ayar yapmamız gereken indikatör Stoch R S I. Bunun gelip ayarlarına tıklayıp arkadaşlar girip buradan alt bandı on yapıyoruz. Alt bandı çizgi yapıp arkadaşlar rengini yeşil yapıyoruz ve kalınlığını en kalınına getiriyoruz arkadaşlar. Daha açık bir yeşil yapabiliriz. Ve üst banda gelip arkadaşlar çizgi yapıyoruz. Bu kadar. Üst bandın rengini de gelip buradan kırmızı yaparsanız sizin için çok daha çok iyi olur görünüş açısından.
Evet arkadaşlar, şimdi stratejimiz şu şekilde işliyor. Bu T D H indikatörümüz size otomatik olarak al sat kısımlarını belirliyor diyebilirim. Mesela bakın, buraya geldiği zaman arkadaşlar buralar destek direnç noktalarımız. Burada mesela direnci, desteği aşağıya kırmış, düşmesi muhtemel ve buralardaki şeylerimiz, indikatörlerimiz onay vermemekte. Al sinyali nasıl gelir? Sat sinyali nasıl gelir? Nasıl kar edebiliriz bu piyasadaki çöküntüden? Onu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu kez sat sinyalinden başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ilk sinyalimiz stok R S I'mizden geliyor. Ve buradaki T D indikatörümüzün direnç noktasına yakın olması lazım. Yani dirence gelip aşırı fazla yaklaşıp direncin üstüne mum matematiği atamayıp aşağıya doğru böyle doji mumlar göstermesi ve stok R S I'mizin burada arkadaşlar birazcık daha büyüteyim. Şuradaki gibi tam bak şuradan tam şöyle aşağıya doğru şuradan turuncu çizgi ve mavi çizgi yönünü aşağıya doğru eğmesi gerekli arkadaşlar. Ve aynı şekilde burada da C M Stock M T F'de de arkadaşlar bu şekilde kırmızı bir çubuk olduktan sonra ve iki tane şeyimiz çizgimiz yönünü aşağıya verdikten sonra arkadaşlar bizim için çok güzel bir sat sinyali gelmiş oluyor. Buradan short pozisyon açıyoruz direkt hiç acımadan. Çünkü piyasa düşüş yönünde, yani long pozisyon açmanızı önermem arkadaşlar. Böyle düşüş e, piyasalarında, düşüş trendlerinde ben long pozisyon açmayı önermiyorum. Sadece böyle hani beş dakikalık grafikte, yine on beş dakikalık grafikte maksimum pozisyonumu bir saat, bir buçuk saat açık tutuyorum. Zarar etmemek için. Buradan açtığımızı varsayarsak eğer buradaki desteğimize gelene kadar beş saatte arkadaşlar yüzde yirmi kar veriyor arkadaşlar AVAX U S D T bize. Ve AVAX'tan ben gayet güzel buradan shortladım. Şuradan küçük short işlem açmıştım. Şuradan şuraya yakınlaştım. Buradan yüzde kaç kar etmişim. Buradan yüzde iki buçuk üç aldım işte. Kaldırıcımı yüksek tutuyorum. Ee, tabii girdiğim miktar düşük olduğu için arkadaşlar kaldırıcımı yüksek tutuyorum ki hani getirdiği kar tatmin etsin. Çünkü girdiğim miktar az. Bunu siz kendinize göre ayarlayın. Bunu asla bana göre veya benim dediğim hiçbir şeye göre yönetmeyin arkadaşlar. Tamamen hepsi sorumluluğum dışındadır. Haberiniz olsun.
Yine her ihtimale karşı arkadaşlar piyasa illaki hep bu şekilde gidecek değil. Piyasa yükseliş zamanında geçtiği zaman al sinyali nasıl gelir arkadaşlar? Size bundan bahsedeceğim. Al sinyali arkadaşlar buradan ilk önce bakıyorum mesela. Burada ortada arkadaşlar. Ortadan işleme girmenizi asla önermem. Ama baktığınız hani böyle iki indikatörümüz de bu çizgilerin altında arkadaşlar. Bu şekilde turuncu çizgi mavi çizgi alttan yukarı doğru keserse arkadaşlar, yani öyle demeyeyim de ikisi birden yönünü yukarı verirse buradan arda arda arkadaşlar al sinyali gelmiş. Bak buradan düşüş var ama şurada birinci, ikinci, üçüncü, dört tane al sinyali vermiş arkadaşlar bu indikatörümüz bize. Ondan sonra buradan ikisi birden yönünü yukarı çevirip gayet güzel bir yükseliş yakalamışlar. Ve buradan birinci direnci kırıp ikinci dirence gelmiş ve burada yüzde yirmi beş hatta yirmi altı denilebilecek bir bize kar bırakmış. Ben buradan long işlem açmıştım arkadaşlar. Gayet güzel, çok tatmin edici kar elde etmiştim. Yani böyle karları insanlar günler içinde ettiği zaman mutlu oluyor. altı buçuk saatte yüzde yirmi beş kar bıraktı arkadaşlar. Yani gerçekten bu çok uçuk bir yüzde. Haberiniz olsun. Denemenizde fayda var. Tabii ki de kendiniz araştırıp yaptıktan sonra asla benim dediğimle hareket etmeyin. Ben sadece kendi ettiğim karı size gösteriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar bir tane daha sat sinyalim gelmişti. Ben gelmişti. Ben buradan son işlemi açtım bugünkü. Buradan yine arkadaşlar şu kırmızı çizgi üstünde stok arası kırmızı çizgisinin üstünde burada iki tane indikatörümüz yönünü aşağıya veriyor arkadaşlar. Mavi çizgimiz turuncu çizgi yukarıdan aşağıya doğru kesiyor yani. Detaylı anlatmak gerekirse. Ve arkadaşlar buradaki indikatörümüz arda arda iki tane sat sinyali vermiş. Buradaki sat sinyali arkadaşlar hani sizi stop ettirecek bir sat sinyali arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradaki şeylere dikkat edip girmemenizi öneririm. Bu şekilde bekleyip gayet güzel yukarı çıkmasından bekleyip buradan şuradan şuraya yani üç saatte arkadaşlar yüzde dokuz karınızı alıp çıkabilirsiniz. Ben buradaki karımı aldım. Yani bugün bugün demeyeyim de şuradan şuraya hani bir üç dört günde arkadaşlar toplamda yüzde otuz yüzde kırk kar ettim bu düşüş piyasasında. Herkes kan ağlıyor. Tüm coinler düştü diyorlar. Ben paramın zaten büyük bir kısmı düşüşten önce dolara geçmiştim arkadaşlar. Şimdi Paramın belirli bir kısmıyla kaldıraç işlem yaparak, short işlem açarak, diğerine göre de long işlem açarak bu düşüş trendinde kar etmeye çalışıyorum. Sizin de böyle yapmanızı öneririm çünkü yani düşüş piyasasında long işlem açmak bildiğiniz yangına körükle gitmek olur arkadaşlar. Videom bu kadardı. İşinize yaradıysa ve stratejiyi beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorum atabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.